Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Viop'un gün içi genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Viop gün içerisinde orta noktadan başlangıç dikkate alındığında orta noktadan başlamış. Sonraki süreçte pozitif bir açılış yapmış ve trendi yukarıya doğru bakın direnç noktasına kadar bir yönelmiş. bin altı yüz kırka yakın noktalardan gelen satışlarla birlikte de destek bölgesine doğru çekilip pivot noktasını biraz da altına sarkarak bir destek bulmuş. Fakat ayı kanalı içerisinde A B C düzeltmesi şeklinde hedeflediği daha alt nokta olan, bakın daha önceden de belirlemiş olduğumuz ki burası kırıldıktan sonra sistem gereği gelmesi gereken yer burasıydı. Oraya kadar gelip şimdi de tepki hareketi içerisinde biraz da pin bırakarak yoluna devam ediyor. Dolayısıyla zikzaklı yatay bantta hareketlerine devam ediyor. Klasik Viop hareketleri yatay bant hareketleri olduğunu söyleyebiliriz. Biraz aşağı biraz yukarı ama hedef değer olan bakın buradan önce yukarı sonra da aşağı bölgesi sınandı. Şimdi de tekrar pivot bölgesi yani bin altı yüz yirmi yediye doğru bir atağın gelmesi son derece normal karşılanabilir gün içerisinde. Çünkü bir alt destek denendi ama bazen biliyorsunuz gördüğünüz gibi iki kere üç kere bu bölgeyi sınıyor. Yurt dışı iyi olmasına rağmen bize bu anlamda bir satış geldi. Yurt dışı iyi olmasına rağmen. Çünkü biz kendi dinamiklerimiz içerisinde şu anda hareket ediyoruz. Bir miktar yurt dışına, bir miktar yurt dışını kale almıyor gibi davrandığımızı belirtelim. Yani şunu söyleyebilirim ki şimdilik yurt dışına duyarsız kalıyoruz, duyarsız davranıyoruz. Evet, hafta sonu Viop kursunda anlattığımız şekliyle Viop'un belli sınırlar içerisinde hareket ettiği, hareket şeklinin yukarı aşağı yönlü senaryolardan oluştuğu ve alt ve üst limitleri bu şekilde oluşturduğu, destek direnç bölgelerinin bu bölgeleri olduğu ve bunun belli bir sistem algoritmik yapıyla çalıştığı ve Viop'un algoritmasının belli kurallar içerisinde hareket ettiğiyle alakalı bilgiler vermiştik. Neticede bunların bu sınırlar içerisinde hareket ettiğini de bugün yine görmüş olduk. Geçmişteki tabi bu çizgiler sabit değil arkadaşlar ve buradaki destek direnç noktalarıyla da alakalı değil. Onu da söyleyeyim. Yani belli bir sistemi var bunların belirlenmesinin. Dikkat ettiyseniz burası değil, burası bu, bugün için en azından böyle. Ya da işte tesadüfi değil, yani onu söyleyeyim. Şuradaki dönüş hareketi bin altı yüz on dörtten destek bulup yukarıya dönmesi tesadüfi bir hareket değil arkadaşlar. İşte buradan alınanlar, buradan satılanlar ya da şuradan satış tesadüfi ya da şuradaki dönüş yeri tesadüfi bir dönüş yeri değil. Arkadaşlar onu belirtmek istiyorum. Yani bir sistemik, algoritmik yapının deşifre edilmiş hali. Neticede bunların bu sınırlar içerisinde hareket ettiğini bugün için bizzat sistemin çalıştığını gördük. Şayet burası kırılırsa nerelere gidebileceği, burası kırılırsa nereye gideceği, yukarıya yönlü ya da aşağı yönlü, buradan, buradan döndüğünde nereye kadar gelmesi gerektiği ya da üst sınır geçilmiş olsaydı nereye kadar gidebileceği belli bir algoritmik yapı içerisinde planlanmış e, bir durumda. Onu belirtelim. Dolayısıyla Viop'ta işlem yapan arkadaşların belli bir bilinç içerisinde hareket etmesinin kazanç sağlamaları açısından daha e, yüksek ihtimal olduğunu belirtelim. Yani sistem yoksa Viop'ta maalesef rastgele sadece analizden işlem yapmak. Yani yukarı bekliyordum. E, trend yukarı yönlü. E, aşağı bekliyordum. Şimdi bakın trend yukarı yönlü kırıldı, aşağı kırıldı. Niye buraya kadar inmedi? Normalde değil mi, analiz etseniz buraya kadar in, inecek e, dersiniz. Ama analiz etmediğiniz zaman fiyatların nereden döneceğini, e, sistemle nereye, nereden tepki vereceğini, belli bir sistem varsa eğer, deşifre edilmiş bir sistem varsa eğer bunu belirlemeniz mümkün. En azından tepki mahiyetindeki hareketleri yakalayabilirsiniz e, sisteminiz varsa diye belirtelim. E, tabii e, genel olarak tabii bu sistemi e, bilmek gerekiyor. Yani onu ifade etmeye çalışıyorum. Gün içerisinde genel durum bu arkadaşlar. Yani destek bölgesi e, gördüğünüz şekliyle e, çalışıyor. E, orası kırılınca hedef değer belli. Daha altı daha üstü mutlaka e, söz konusu olur. Kırılacak olursa yukarıya doğru hamlelerde de direnç bölgeleri, takılacağı noktalar belli. Durum bu arkadaşlar. Gün içi genel değerlendirme mahiyetinde söyleyeceğimiz bu. Yatay bantta şu an hareket ediyor ama biraz negatife döndüğünü de ifade edelim. Ee, sabah be-, beklediğimiz, sabah yapmış olduğumuz analizde söylediğimiz o direnç bölgesini geçemedi. Direnç bölgesine vurdu ve oradan e, geri geldi. E, O, o düşen hattı BIST otuz tarafı ve Viop tarafı henüz kıramadı. BIST yüz tarafı daha pozitifti. Ama bugün de orada da satış gelmiş oldu ve destek bölgelerine doğru çekildi. Yurt dışı çok negatif olmamasına rağmen e, bu saatlerde destek bölgesine çekilmiş oldu. Onu da e, özetleyerek belirtelim. Söylediklerim yatırım tavsiyesi genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.